Arkadaşlar merhaba, Serkan Aksel ben. Yeni bir spor toto tahmin videomuza karşınızdayız. E, Spor Toto Plus sitesi olarak e, sitemize bekleriz. Üyelik ücretsizdir. E, sitemizde biz formüllemelerle birlikte bir on bin liralık kuponunuzu ve beş bin liralık kuponunuzu dört yüz liraya beş yüz liraya düşürerek oynuyoruz. Biz kendimiz bu şekilde yapıyoruz on dört garantili sistemlerde. Siz de isterseniz bu tip formüllerden yararlanarak ücretsiz bir şekilde formülleme yapabilir, sitemizi kullanabilirsiniz. E, otomatik nesine sistemin otomatik aktarma uygulamamız var. Bu uygulamayı kullanmak isterseniz de hesabım kısmında e, belirli paketlerimiz var. otuz T L'den başlayıp e, bin liraya kadar çeşitli paketler var. Hangi paketi tercih ederseniz o paketlerden de kullanabilirsiniz. E, öncelikle düşük bütçeler için söylüyorum. E, gözünüze büyük gelmesin düşük bütçe diye söylüyorum ama isteyen on üç garanti on dört garanti de oynayabilir. Şu anda beş bin yüz seksen dört lira tutan bir kuponu düşünün arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi düşük bütçe diye söylüyorum özellikle. Biz daha fazlasını kapatıyoruz çünkü daha fazlasını yapıyoruz. Tercihlerimizi yaptık. Aynı şekilde bakın on bin kolon, yani beş bin civarında bir e, paradan bahsediyoruz. beş bin T L civarında. Biz burayı filtre yap-, yapacağız. İsteyen yapabilir, istemeyen yapmayabilir. Boş geçiyoruz şimdilik. Ee, arkadaşlar şöyle bakın şu an on dört garanti yaptım. sekiz yüz elli iki kolon, yani dört yüz yetmiş beş, dört yüz yirmi beş lira olmuş oluyor değil mi? Aynen. dört yüz yirmi altı T L'ye oynayabiliyorsunuz. on dört garantiyi, beş bin liralık bir kuponu dört yüz liraya düşürmüş oluyorsunuz. on üç garanti derseniz yetmiş küsür liraya, yetmiş iki liraya oynayabilirsiniz mesela. Ee, bu şekilde sürpriz arayabilirsiniz mesela. Bütün maçlarınızı. Tercih tabii size ait. İsteyen daha fazla da kapatabilir ki biz daha fazlasını kapatıyoruz bu maçların. Daha az tek. Mesela dört tek yedi çift, dört tane de kapalı diyor burada. Biz bunu iki tek, üç dört çifte ve kalanı kapalı şeklinde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bu bütçeyle alakalı bir şey. Ortak kupon yaparsanız arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Ee, Bir düşük bir bol sürpriz yapıp on iki on üç garanti arayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Ha, yani illa ki on beş garanti oynayacağım derseniz zaten on bin kolon biliyorsunuz beş bin T L. Ama bu defa biz ne, bunu nereden düşürüyoruz? Mesela buradan filtre yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dört tane bir gelir, dört tane sıfır gelir, dört tane iki gelir diyebilirsiniz. İşte Antalya alır, Başakşehir alır, işte ne bileyim Marsilya alır, Barcelona, Fiorentina. Bu maçlardan en az iki tanesi alır diyorum mesela. Bakın arkadaşlar bu bir filtre yöntemi. En az iki tanesi alır diyorum. üç bin kolona düştü, üç bin iki yüz, yani bu da bin altı yüz T L yapar. bin altı yüz T L on beş garanti için bence ideal bir rakam diyebilirsiniz. beş bin liradan bin altı yüz T L, yani en kötü üçte birinden fazlasını düşürmüş oldu.
İsteyen daha fazla filtre yapabilir. Tek bir filtreye de kalmayabilirsiniz. Daha fazla, daha fazla filtreyle daha çok kupon düşürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sınırsız yani bu konuda. Bakın iki bin üç yüze düştü. Ee, yani bin yüz elli, bin iki yüz diyelim hatta. iki bin dört yüz deseniz bin iki yüz liraya yine on beş garanti oynayabiliyorsunuz. Ee, hani bu, bu şekilde değerlendirebilirsiniz kuponlarınızı. Biz e, kendi tahmini yorum kısmına geçiyorum şimdi arkadaşlar. Buradan çıkan kuponlarınızı da sitemize otomatik olarak yükleyebilirsiniz yani. Buradaki download kısmından uygulamalarınızı indirip e, sitemizi aktif şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi şuradan maç kolyeyi aça duralım. O kendisi devam ede dursun. Biz de e, kendi yorumlarımıza geçelim. Şimdi şuradan puan durumu diyelim. Yabancılara ihtiyacımız olacak çünkü Türkiye Süper Ligi bitti artık sayabilirsiniz yani. Biliyorsunuz siz de. Artık düşen düştü, kalan kaldı şeklinde bir durumu var. Ee, önce İngiltere vardı. İngiltere'den başlayacağımız için önce İngiltere'yi bir açalım. Orada bir kalsın o. Şimdi e, oynanma oranları biliyorsunuz pazartesi çekildi. E, bugün itibariyle saat beş buçuk civarı, beş buçukta güncellendi. E, oynanma oranlarının kıyaslamasını yapabilirsiniz. Açılış oran yerli oranla güncel yerli oran neden yok derseniz zaten bugün biliyorsunuz oranlar açıklandı. O yüzden e, yarına kadar çok cüzi miktarlarda düşenler olur, çıkanlar olur. Onlardan dolayı güncel veremiyorum video çektiğimiz için. Siz yine güncellerini buradan kontrol edersiniz. Yabancı oran
Oranların neden dahası eksik diyeceksiniz. O da şöyle, açılış oranları var. Evet, açılış oranlarımız bunlar. Ee, şu, biz bunları salı günü aldık. Ee, bugün itibariyle değişenleri sadece yazdım. Diğerleri değişmedi arkadaşlar. Şu boş olanlar, bunlar değişmeyen kısımlar. Bunlar da oranlardaki küçük değişimler olanlar yazdım. Şimdi bir tane alan ekledik. Biliyorsunuz geçenki videolarımızda bu alanımız yoktu. Bu alan şu işe yarıyor. Toplam bizim veri çektiğimiz sitede e, üç bin beş yüz şey üç yüz elli bin dört yüz bin tane veri, maç verisi olan bir site uygulamadan e, bu oranda, yani yerli orandan bahsediyoruz. bir doksan üç, üç otuz, iki yetmiş oranı açılmış olan dört bin dört yüz yirmi sekiz tane maç olmuş. Bunun da toplamda yüzde otuzu bir bitmiş, yüzde yirmi beşi sıfır bitmiş, yüzde kırk beşi iki bitmiş. Bu şekilde arkadaşlar bu alanımızda bu işe yarıyor. Ona göre siz de kıyaslamanızı yaparsınız. Örnek veriyorum, burada şunlara dikkat edin arkadaşlar. Mesela şu az az bitmiş bu oran. Çünkü bu şekilde Adana Demirspor mesela bu şekilde. Fener'e mesela oran bile vermemiş. Öyle bir oran yok. Çünkü bu Fener zaten bir sıfır dokuz, bir sıfır beşe ya da belki o oran kapanacak bile maç saatine doğru. Benim gözümde zaten ne banko ama siz yine kendiniz e, tekrar bir değerlendirin. Başka banko atabiliyorsanız e, ve banko atma, bu Fener'e banko atmaya ihtiyacınız yoksa Fener'i kapatabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz Toto sürprizde para yapıyor. E, buradan hani imkan varsa ama zorlamayın kendiniz. Yani gidip Barcelona'ya ben banko atacağım deyip Banko atıp riske girip de Fener'e sürpriz aramayın yani. Ha, imkanınız varsa başka maçlarda emin olduğunuz maçlar vardır. Bankoya ihtiyacınız yoktur. O zaman Fener'i kapatıp sürpriz arayabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirin. Onun dışında değerlendirmenize gerek yok yani. Ee, o yüzden vermedi arkadaşlar. Şimdi gelelim şu kısma, skor tahmini arkadaşlar. Bu da başka bir uygulamadan çektiğimiz maçların skorlarına göre bir şey, maçların sonuçlarına göre bir skor tahmini veren bir uygulama. Genelde tutuyor yani on beş maçta aşağı yukarı beş altı tanesi tutuyor yaklaşık olarak. E, afaki penaltılar, kırmızı kartlar ve benzeri ya da adam şey kontrol yerde kalan kalecilerin gol yemeleri vesaire gibi şeyler hariç genelde maç skorlarını tahmin edip tutturuyorlar. Kendi tercihlerimiz kısmı neden boş diyeceksiniz. O şöyle aşağıdaki yorumlara yazarak gidiyorum. Orada unutmamak için aşağıdan yazarak gidiyorum arkadaşlar. Düşük bütçelileri biraz önceki göstermiş olduğum arkadaşlar buradan değerlendirebilir. Oranlardan da kendi analizini yapabilir. İlla bunu oynamak zorunda değilsiniz. Daha düşük ya da daha yüksek oynayabilirsiniz. Formül tamamen sizin elinizde. Gelelim maç yorumları kısmına arkadaşlar. Altay Kasımpaşa hızlı geçeceğim biraz ama artık idare edin. Kasımpaşa bence banko. Çünkü evinde çok iyi oynayan bir Kasımpaşa var. Ee, en yani sürpriz arayacaklar için söylüyorum, Altay'ı yazmanıza gerek yok. Ee, çünkü Donk gibi ön libero'da oynayıp da böyle ön, ön libero sağlam olan, Donk gibi defansta kaptanı olan bir takım Altay'da sadece Rodriguez'le oynayacak olan bir takıma karşı e, pek fazla hata yapmayacaktır ki zaten Rodriguez'i tuttuğu zaman Altay biliyorsunuz çok böyle özellikle ataklara çıkamıyor. O yüzden tercihimiz iki. Sürpriz arayacağım diyen insan arkadaşlar da sıfır yanına ekleyebilir ama bence banko iki geçilebilir. E, o son maçları bu şekildedir arkadaşlar. Soldan sağa sona doğru gidiyor ikisinin de. Bilginiz olsun. E, gelelim Antalya Galatasaray maçına. Ben bu maçta dostluk maçı olacağını düşünüyorum. Nuri Şahin'in son dakikalarda sahaya girip jübilesini yapacağını düşünerekten bu maça direkt sıfır bile düşünüyorum yani. Gollü veya golsüz. Hani gollüden kastım bir bir gibi olabilir. E, bence bu maç sıfır bitecektir. Ha yanına illaki isteyenler ki bir şey eklemek isteyenler ekleyebilir ama ben Antalya tarafını eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü Antalya gerçekten çok çok iyi oynuyor. Galatasaray'ın Sivas mağlubiyeti de sizi şaşırtmasın. Evet, Galatasaray iyi toparlamaya başladı ama e, sonuçta hala Babel'le, ne bileyim işte Feghouli ile e, ya da Tayland'la hala çıkmaya devam ettiği müddetçe e, bu hoca biraz sıkıntı çekecektir. O yüzden benim gözümde Antalya bir sıfır önde. Ben isteyen direkt riske atmak isteyen direkt sıfır atabilir ama bir sıfır bu maç için idealdir. Gelelim Beşiktaş Trabzon maçına. Trabzon biliyorsunuz e, kupa mağlubiyetinin e, taraftardaki tepkisini sahasında, sahasında demeyelim de evet taraftar önünde e, kupa alacağı maçta galibiyetle unutturdu.
E, Türkiye Kupası'ndaki hezimeti unutturdu. E, yapması gerekeni zaten yaptı. Şimdi artık Başakşehir sıra Başakşehir'in karşısında. Bu maça sıfır için çıkacaktır. Trabzon'un çok bir isteği yok zaten. Şu an biliyorsunuz bütün oyuncuların gözünde sezon bitti. Artık herkes Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmış durumda. Oraya kimler katılıyor, kimler kalıyor onu düşünüyor şu anda her takım. Trabzon takımı daha doğrusu. Takımdaki oyuncular. Başakşehir bu maçta en kötü bir puan için çıkacaktır ama Alanya'nın maç sonucu çünkü onlar için önemli. Aynı anda baş, başlayacak maçlar. Bunu göz önünde bulundurun. Ee, burada Başakşehir'in e, galibiyeti evet bir tık önde ama öncelik sıfır olacağı için e, Başakşehir için öncelik gol yememek olacak. Çünkü gol yediği zaman geri çevirmesi çok zor olacaktır Başakşehir için. E, burada bir sıfır bence ideal bir tercih. E, fazla bir şey demeye gerek yok zaten. Benim gözümde Başakşehir e, bir gol atıp bu maçı sonlandıracaktır. Trabzon'da zaten bir sıfıra razı olur. Hatta beraberliğe de razı olur zaten. Çok bastıracağını da düşünmüyorum yani. Gelelim Beşiktaş, Beşiktaş Konya maçına. Arkadaşlar Konya, Beşiktaş'ın biliyorsunuz Ersin yok, Pjanic yok, Emirhan yok, Rıdvan Rozier Sosa cezalı. Hani zaten sol Beşiktaş üç dört üç sistemi denemeye çalışıyor sürekli. Ee, burada Rıdvan Rozier kanatlardan çok güzel ileriye destek sağlıyordu. Souza kontraları kesiyordu. Ee, artık bunlar olmadığı için ve de, beklerden sağ sol beklerden de destek alamayacağı için forvette ciddi sıkıntı çekecektir ki Konya'da kolay kolay gol yemeyen bir takım zaten. İyi kontroller yapan bir takım, sağdan soldan çok güzel geliyor. Şu anda Beşiktaş'ın da bu açığı varken kesinlikle Konya bu maçı alacaktır. Risk atmak isteyenler direkt ikiyi deneyebilir. Ama ideal tercih ne derseniz sıfır ikidir. Bu şekilde geçelim bunu da. Fatih Karagümrük Alanya arkadaşlar, Alanya bu maçı Başakşehir'in gidişatına göre hareket edecektir. Başakşehir bir gol iki gol bulursa Alanya maçı salabilir. Karagümrük'te kolay kolay gol yemeyen, kontra yapmayan bir takım. Alanya'da kontra yapmayan bir takıma karşı da kolay kolay gol yemeyecektir. Ee, Karagümrük'le ikisi orta, orta halli, orta şekilde gidecektir. Ama burada önemli olan Başakşehir'in o anki maç e, gidişatı Alanya'yı etkileyecektir. Çünkü Trabzon'un bir gol bulması Alanya'nın ataklarını üst üste gönderip e, gol atmasına ya da farka götürmesine sebep olabilir. Çünkü orada hırslanacaklardır. Ama burada Alanya sıfır iki ideal duruyor. Hani Karagümrük bir gol bulup üstüne yatabilir. Burada böyle biraz bekleyebilir. Orada Başakşehir'in durumu çok önemli olduğu için Alanya buna göre hareket edecektir. Riske atmak istemeyenler kapatsın ama bence şöyle bir durum var. Hani sıfır iki bu maç için ideal gözüküyor. Çünkü Alanya bir gol bulup Başakşehir'den gelecek haberi bekleyecektir diye tahmin ediyorum. Geçelim diğer maça. Antep Rize. Evet, işte burada Rize şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Rize her önüne gelen diş biliyor. Galatasaray gibi. Bir düşman daha etti kendi gözünde kendine. <laughs> Yani nasıl diyeceksiniz? Şimdi Antep biliyorsunuz ligde kalmayı benim gözümde hak etmiyor. Bu benim gözümdeki fikir. Ee, benim düşüncem. Hak etmiyor. Bu futbolu hak etmiyor. Bir Rize ondan daha iyi oynuyor. Bir Giresun ondan daha iyi oynuyor diyebiliriz. Ee, Şöyle ki arkadaşlar, e, hani Antep ligde kalmayı hak etmiyor ama kaldı. Sonuçta bir gerçek var. Rize'de düştü. Rize bu maçtan dolayı da şöyle bir şey diyecektir. Hani ben şunu düşünüyorum. Hani bir gurur yapıp bir prestij maçı olarak görüp Rize bakın size nasıl alınıyormuş, sen hak etmiyorsun bu maçı deyip şey bu ligi deyip Antep'i farklı bir galibiyette de yenebilir. iki bir, üç bir gibi. Belki daha fazlası olur mu olmaz zannetmiyorum. iki bir, üç bir gibi bir skorla yenecektir. Hatta bir Antep'in için zaten yense de yenilse de bir önemi yok. Sıfırla bu maçı kapatıp geçecektir. E, realitede bakarsanız o iddaa oranlarını Antep'e verilmiş durumda, bilginiz olsun. Benim ters aradığımı bakmayın. Ben ters arıyorum. Sürpriz arıyorum. Benim amacım zaten bu. E, burada ben Rize'ye sıfır iki oynadım. E, iddaa oranlarına göre de tekrar bakın arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi e, Antep'e verilmiş durumda. Ben dediğim gibi ters aradım. sıfır iki oynadım. Yine siz hangisini isterseniz tercih edebilirsiniz. Bu benim tercihim. Hatay Giresun bu maçla ilgili hiçbir fikrim yok. Yani her şey olabilir. Hatay tuhaf, Giresun tuhaf. Hatay iyi gidiyordu, kötü gitmeye başladı. Ne bileyim, Giresun iyiydi, bir dengesiz beraberlikler almaya başladı. Evet iyi kapanıyor. Hatay da bu kapanmaya karşılık gol atabilir mi? Hiçbir fikrim yok. İkisi için de sezon bitti. Çok ortada bir maç olacaktır. Sıfır bu işin ideali zaten ama bence kapatın. Her şey ihtimali açık çünkü bu maç. Bir yorum da yapamıyorum çünkü her ikisi de saçma sapan haftalarda saçma sapan puanlar kaybetti. Şimdi bir de ligin son haftası, her şey olabilir arkadaşlar. Yani Hatay kötü gidiyordu. Onu da göz önünde bulundurun. Giresun bir tık daha iyi gibi ama Hatay'ın da sonuçta bir Diouf'u var yani. Ee, Kayseri Sivas. Arkadaşlar Sivas iddaa oranlarına göre üstün. Ee, onda o bir gerçek. Ortada Sivas oyun olarak da Kayseri'den bir tık daha iyi. Ama şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu iki takımın sonraki haftalarda kupa maçı var. İkisi de e, kendi stratejilerini, gizli silahlarını, gizli ataklarını, gizli planlarını ortaya çıkarmamak için normal, sakin, sıradan bir maç oynayacaklardır. İkisi de çok atak yapmayıp, kendilerini yormayıp, çünkü iki takımın da kaybetmesi ya da yenmesi önemli değil. Çünkü şöyle bir şey var. Örnek veriyorum, Sivas bir atak, bir stratejiyle çıktı. Kayseri hocası bunu fark edip e, yeni maçında, yani kupa maçında finalinde e, ona göre önlem alacaktır. Aynı şey karşı takım için de geçerli. İki takım da o yüzden kozlarını, silahlarını ve stratejilerini belli etmeden sürecekleri bir sahaya oyun stili olacaktır. Bu da iki takımın da sıfıra daha yakın olduğunu gösteriyor. Ha, tercihim benim sıfır ikiden yana çünkü Kayseri bu maçı alacaktır. Sivas bence hediye edecektir bu maçı. Ha, tabii bilemem. E, o, bence kapatın tabii de. E, benim tercihim sıfır iki.
E, isteyen kendine sıfırın yanına bir sıfır da ekleyebilir ya da sıfır ikide oynayabilir. Ben sıfır ikiden yana kullandım. Arkadaşlar Fenerbahçe çok söze gerek yok. Direkt banko. Aynı şekilde Adana'da çok söze gerek yok. Direkt banko. Ee, Galatasaray karşısında çünkü çok iyi bir oyun oynadı Adana. Yendiğine bakmayın, orada biraz penaltının etkisi vardı. Ee, ama Adana bence şu an topladı kendini. Ligin son haftası taraftar önünde Göztepe karşısında güzel bir galibiyet alacaktır. Ee, bence tamamdır. Bu iş fişi çekecektir. Göztepe zaten biliyorsunuz düştü. Düş, düştükten sonra bir daha top alamadı. Adana'nın şu son beş maçının mağlubiyetini de göz önünde bulundurun. Aynı şekilde Göztepe de zaten öyle. Mağlubiyetini de göz önünde bulundurun. E, artık bir galibiyet hak ediyor taraftar önünde. Çünkü sezonu artık galibiyetle bitirmek isteyecektir. Gelelim Arsenal Everton maçına. Arkadaşlar bu akşam Everton'ın maçı var Crystal Palace'la. Aynı şekilde Burnley'nin de e, Aston Villa ile olması lazım. Maçı var. Ha, şeyi açmıştık gerçi. Ligi açmıştık zaten. Ee, şurada. Evet aynen. Everton'ın Crystal Palace'la, Aston Villa'nın da Burnley ile maçı var. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Çünkü Leeds United, Everton, Burnley maçları e, önemli. Burada da e, artık şeyin e, Arsenal'ın Şampiyonlar Ligi olayı çok çok zor. Tottenham'a bir puan yetiyor çünkü ki Tottenham bir puanı zaten rahat alır bence benim gözümde. E, bu hatayı yapmayacaktır artık. E, o, burada e, hani Arsenal de zaten şeyi garantiledi. Avrupa Ligi'ni garantiledi zaten. Onunla ilgili de onun bir derdi yok. E, şimdi buradan bence akşamki şeyi bekleyin. E, Everton Crystal Palace maçlarını bekleyin. E, çünkü Everton, şey Arsenal'ın puan kaybet, şimdi Everton'ın puan kaybetmesi durumunda Everton'ı banko yazabilirsiniz. Ne bileyim işte Burnley'in puan kaybetmesi vesaire gibi durumlarda hani bu maçlar bundan sonra belli olacaktır. Benim ilk tercihim sıfır iki. Bilginiz olsun, ben Everton'ın en kötü berabere kalacağını düşünüyorum. Ee, sonrasında isteyen bir sıfır iki yapabilir. Benim ilk tercihim sıfır ikiden yana. Arsenal çünkü iki maçtır kötü gidiyor. Saçma sapan puanlar kaybediyor. Şimdi de aynı şekilde burada da bir puan daha kaybedecektir. Çünkü artık önemsemiyor gibi geldi bana. Avrupa'da onun için ideal zaten. Brentford Leeds United. E, bu maçı da dediğim gibi arkadaşlar şeyden sonra değerlendirin. E, bu Everton Burnley maçından sonra değerlendirin. Eğer zaten Everton ve Burnley puanlar alırsa Leeds zaten kesinlikle almak için çıkacaktır. E, almak için çıkacağı için de Brentford bunu açıkları affetmeyebilir. Brentford çünkü düşmüş çıkmış bakmayacak bir takım. Ki İngiltere Ligi komple öyle zaten. Burada düşmüşler çıkmışlar bilmem neymiş işte yok takım düşüyormuş falan filan önemsemeyen bir durum var yani burada. İngiltere Ligi için konuşuyorum. O yüzden bu maçı ben bir iki tercih ediyorum. E, isteyen kapatabilir ama sıfır burada Leeds'in de işine yaramaz. Brentford zaten sıfırda kolay kolay bitirmeyen bir takım. O yüzden direkt bir iki geçebilirsiniz. Marsilya arkadaşlar burası çok sıkıntılı. Fransa Ligi. Ee, bunu bayağı bir Sıkıntı. beş takımı falan ilgilendiriyor. Burada bilmediğim bir şey var. Onun sizin de bilginiz olsun. Ben onu bilmiyorum. Bilmediğim şey şu. Açılsın göstereyim hemen. Şöyle arkadaşlar, şimdi Marsilya Strasbourg maçında Strasbourg kaybederse Avrupa'dan komple eleniyor. Marsilya bu puan kaybederse arkasında Rennes var. Şampiyonlar Ligi önelemeden de düşmüş oluyor. Avrupa'ya kalıyor. Onun için de sıkıntı. Bir puan alırsa Şampiyonlar Ligi e, devam edecek önelemede. E, eğer üç puan alırsa Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı olabilecek Marsilya Monaco'nun durumuna göre. E, bu yüzden burası çok karışık bir durum. E, ilk tercihi son tercihi yok. Strasbourg bir gol atıp sürekli bir sıfır bitiren bir takım ya da sıfır sıfır bitiren bir takım. Strasbourg bir gol atıp bu takımın üstüne de yatabilir ki e, Marsilya'da Payet yok arkadaşlar, bunu unutmayın. Dimitri Payet oynamayacak. Sakat olduğu söyleniyor. Ee, ki zaten Marsilya'yı sırtlayan iki kişi var. Cengiz Ünder'le Payet. Payet olmadığı zaman da Cengiz Ünder tek başına biraz zorlanıyor. Ee, bunu da göz önünde bulundurun. Bu da açmadı bir türlü. Ee, bu yüzden buna dikkat edin. Benim dediğim gibi ilk tercihim kesinlikle bir sıfır iki şey ilk tercihim sıfır. Ama burada bir gol atan, çünkü Fransa hep böyledir biliyorsunuz, bir sıfır ya da sıfır sıfır bitiyor. İlk golü atan bu maçı götürecektir. Marsilya da aynı şekilde kolay kolay gol yemeyen ve genelde maçlarını bir sıfır götüren bir e, şey e, takım. Buraya çok dikkat edin. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, Monaco, Marsilya, Rennes, Strasbourg, Nice, Lens, bunların hepsi birbirini takip ediyor. Buradaki bilmediğim şeyi söylüyorum. Nice'ın eksi bir cezası var. Puan cezası var bildiğim kadarıyla. Ama bu puan cezası altmış üçün içinde mi değil mi onu bilmiyorum. Değilse daha farklı olur. İçindeyse daha farklı. Hani bilmiyorum. Bundan dolayı onu bir araştırın. Ben baktım ama bir bilgi bulamadım. Bilen varsa yorumlara yazsın. Oradan arkadaş diğer e, arkadaşlar da bilgilenmiş olur. İçinde mi değil mi bilmiyoruz. Çünkü burada Nice'ın Nice'ın rakibi daha kolay. Lens'in rakibi daha kolay. Yani Rennes'in rakibi kolay. Lille oynuyor. Lille, Lille herhalde yanlış değilsem. Rennes, Rennes Lille oynuyor aynen. Ki Lille kötü gidiyor. Ee, o yüzden Rennes hani bu maçı rahat götürebilir. Ee, burada çünkü Marsilya'nın bir yenilmesi onu Şampiyonlar Ligi'ne götürür Avrupa'dan ziyade. Önelemeye götürür daha doğrusu. Ee, hatta şöyle bir durum da olabilir. Monaco'da puan kaybederse avarajla öne bile geçebilir yani. Bunların hepsi bir sıralama değişikliğine. Buradaki beş altı maçı, beş altı takım ilgilendiren bir sıralama var. Bu maçı kapatın, ne olursa olsun kapatın ama ben kim alır derseniz bence Strasbourg bir sıfır yapıp alacaktır. E, Marsilya çünkü saçma sapan bir galibiyet, şey yeni doğru mağlubiyet aldı. O yüzden bence bu maçı kapatın. Her şey olabilir bu maçta.
Barcelona Villarreal maçı. Burada Barcelona'nın defans sorunu var arkadaşlar. Pique, Garcia, Dest sakat. Ciddi sıkıntısı var. Villarreal bunu avantaja çevirebilir ama kadro derinliği açısından ve kadronun kalitesi açısından Barcelona çok çok üstün. Zaten son on maçtır evinde hiçbir şekilde Villarreal'e puan bile vermiyor denebilir yani. bir iki tane maçı beraber bittik sadece. Hep tamamını yenmiş durumda. Bu maç için bir sıfır çok net ideal. Ha, Villarreal yenerse Toto para eder mi? Evet, Toto para eder. Bunu da değerlendirin. Ben kapattım. Ee, ama imkanım yok derseniz de bir sıfır bu maç için ideal. Çünkü genelde sıfır bitecektir. Barcelona ve Villarreal için lig bitti zaten. Ee, böyle düşünüyorum ben. O yüzden beraberlik bu iki takım için ideal. Gelelim en çok sıkıntılı olan lige, İtalya. İtalya'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Roma'nın maçı var. Onu da açayım size. Roma'nın maçı var. Neredesin İtalya? En sıkıntılı lig. Bizimkinden daha berbat bir lig ya. Ya berbattan kastım sıkıntılı bir lig. Yani herkesin herkesi yendi, her şeyin döndüğü, her olayın olduğu bir lig. Anladınız siz onu. Ee, o yüzden dikkat edin. Fiorentina sürpriz yapan bir takım arkadaşlar. Sürprizi güzel yapan bir takım. Yalnız Juventus'a şeyi tutmuyor, şansı tutmuyor. Bunu göz önünde bulundurun. Bunun yanında iki kupa maçında da Juventus yendi. Ee, ve lig maçında da yendi bildiğim kadarıyla Fiorentina'yı. O yüzden Juventus'a şeyi tutmuyor Fiorentina'nın. Ama burada ne olur? Şimdi Torino Bologna şey Torino Roma maçı var. Ee, Torino Roma maçının sonucuna göre burada Roma'nın herhangi bir puan kaybında e, Roma bankoya döner ya da bankodan bir sıfıra döner diyeceğim ama bir sıfır olması da bir işini görmüyor. O yüzden Fiorentina Roma'nın puan kaybı durumunda, hatta bir puan bile alsa, Roma'nın beraberliği bile olsa e, burada Fiorentina bankoya döner arkadaşlar. Ha, bankodan kastım bir ikiye döner. sıfır olmaz artık. E, hatta banko bile atabilirsiniz ki zaten o iddaa oranı da biraz buna göre. E, gel gel bir arkadaşın lafı vardı Uğur'un. Gel gel oranı diyor buna. <laughs> Gel gel oranı gibi bir şey yani burada. Ama buradaki Roma maçına göre hareket edin. E, bir iki oynanır Roma'nın puan kaybında. Roma puan kaybetmezse o maçta her şeyi bekleyin. sıfır da olabilir, bir de olur, iki de olur. Ama Juventus daha favori gözüküyor. Benim gözümde oynanan iddaa oranı ters ama benim gözümde Juventus sıfır ikisi çok ideal. E, tabii ki ben kapatıyorum çünkü İtalya her şey olabiliyor. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Sitemize bekleriz. E, sizlere de e, formülle oynamak için buyurun gelin. Yardımcı oluruz her türlü. Bilgisayarı olmayan arkadaşlara da elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Hepinize bol şans dilerim yeni haftada. Geçen hafta nasıl oldu derseniz, bu arada videodan çıkmadan söyleyeyim. Geçen hafta on dört garantili oynamıştık. Ee, şurada duruyor muydu kupon hatta, ona da bakayım da. Ee, on dört garantili oynamıştım ben. Küçük bir bütçeyle.
Ee, gelsin de. Hah, geldi. Aynen. on dört garanti oynadık. iki tane on dördümüz tuttu. Benim kendi kuponum bu. Toplam dokuz yüz altmış sekiz liralık bir kupon yap, şey dokuz yüz altmış sekiz kolonluk bir kupon yaptık. Aşağı yukarı beş yüz lira deyin işte siz ona, dört yüz seksen falan. Ee, on dört garanti, iki tane on dördümüz geldi. Ee, üç tane dört, şey on üçümüz dört tane, on ikimiz otuz bir tane geldi. Nereden kaybettik? Şöyle kaybettik. Fener'in biz ben daha çok iki aramıştım bu maçlarda sürpriz olarak. Alanya'nın ikisini bekledim, gelmedi. Karagümrük'ün ikisini bekledim, gelmedi. Başakşehir'in ikisini bekledim, gelmedi. Ee, bir maç daha vardı. Hangisiydi? iki iki beklediğim Sivas geldi, Antalya geldi. Bir maç daha vardı. iki bekledim. Crystal Palace iki gelmesi lazımdı. Bu maçlardan Crystal Palace, e, Başakşehir, Karagümrük'tü herhalde. Bu üçünden birisi iki gelseydi eğer benim on beşim geliyordu. Ki sürpriz oluyordu zaten bu şekilde de güzel sürpriz oluyordu. Ama gelmedi. Şans önemli değil. Ee, biz bin dört yüz, bin üç yüz, bin dört yüz lira yakın para aldık. iki üç katını aldık zaten. Allah bereket versin. Bu haftaki kuponda kullanırız dedik. Olay bu. Bizim zaten amacımız bu. Sürprizle on dört bilmek. Sürprizle on dört gelmekten sonra bizim için bir mantığı kalmıyor. O yüzden biz sürekli sürpriz arıyoruz. Sizlere de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Full sürpriz arayıp on üç yapabilirsiniz. elli yüz liraya. Bak mesela bir sab-, videonun en başında gösterdiğim kupon biraz sürprize ideal. Yanına belki biraz daha sürpriz ekleyip on üçe çekebilirsin. yetmiş beş T L on üç garantisi. Gelse en kötü otuz kırk bin lira para verir o kadar sürpriz. Neden kötü? Yani belki on beş de gelecek, belki on dört gelecek içinde, bilemiyorsun. Ee, on üç garanti, on dört on beş ihtimali de var zaten yüksek şekilde. O yüzden bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tekrardan herkese bol şans dilerim.